Hakkari Çanaklı köyündeyim canlarım. Burada Pirosi ve Jiriki aşiretlerinin düğününe davetliyim. Düğün hazırlıkları başlamış bile. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada gençler?
Düğünümüz var. Düğünümüze hazırlık yapıyoruz.
Selamun aleyküm. Biz de düğüne geldik.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Davetliyiz. İsminiz ne?
Mazhar.
Masar ne demek Masar?
Anlamı var da şimdi siz sordunuz, unuttum.
Unuttun mu?
Evet.
İnsan adının anlamını bilmez mi?
Herhalde şahit olmak demek.
Ha, herhalde ama.
Öyle bir şey yani.
Şimdi Mazhar, burada ne yapıyorsunuz ablacığım? Bu çocuklar böyle toplanmışsınız, gençler, abiler de var ama.
Şimdi burada düğünümüz var. Düğünümüze hazırlık yapıyoruz.
Hı hı, bugün kına.
Ee, aynen. Bugün kına düğünümüz iki gün sürüyor.
Hı hı. Evet.
Kına gününde hazırlıklar başlıyor. Örneğin ışıklandırma, yemek olsun veya saz ekibi olsun.
Hı hı.
Öncelikle ışıkları e, hazırlıyoruz.
Şimdi burada siz ışık takıyorsunuz değil mi?
Evet.
Akşam bu açık alanda bu ışıkta insanlar eğlenecek.
Aynen. Aynen öyle.
Peki bu ışıkları nasıl takıyorsunuz? Ta o direkten bu direğe.
Şimdi e, ilk direkten başlıyorum.
Elektrik direğinde mi?
Tabii, aynen elektrik direği.
Hep merak etmişimdir ha.
Evet.
Biliyor musun Mazhar?
Aynen. Şimdi bizim burada ağaç direkler oluyor.
Aa. Hı hı.
Mecburen böyle ayak, ayakçıklar takıp çıkıyoruz. Yani imkanlarla takmaya çalışıyoruz.
Siz organizasyon ekibi misiniz yoksa?
Yok yok, kendi düğünümüzün kendi e, elektrik e, şeyini yapıyoruz yani organizasyoncu değiliz.
Herkes burada kendi işini kendi mi görüyor?
Gen, genelde öyle, aynen, genelde öyle.
Akrabalar toplanıyor. Yardımlaşma var.
Aynen öyle. Aynen.
Peki sen bu ayakkabıları nereden buldun ablacığım?
E, firmada e, çalışıyorum. Benim firmanın ayakkabıları hazır olarak getirdim.
Bu demirler ne yahu?
Biz bunları kullanıyoruz. Bunlarla ağaç direklere çıkıyoruz. Bunlarda çatal var. Şu çatalları e, ağaç direğine saplıyoruz, öyle çıkıyoruz. Adım adım çıkıyoruz.
Ay korkmuyor musun ya elektrik çarpar diye?
Aynen. Vallahi artık alışmışız yani.
Bu köyde bu işlere bir tek sen mi bakıyorsun?
Yok, arkadaşlar da var, birkaç arkadaş da.
Yani herkes bunu yapar mı yoksa?
Herkes yapmaz. Yok yok, herkes yapmaz. Belirli bir e, yapan arkadaşlar var.
Mesela senin düğünün olmasaydı bu, yani akraban olmasaydı başka bir gene gider miydi?
Gene de yapardım. Tabii tabii, gene de yapardım ben.
Gidiyorsunuz.
Yani yok.
Para alıyor musunuz? Ya bu çok tehlikeli gerçekten, benim gözüm korktu.
Yani ilk başta biz de korkuyorduk ama sonradan alışıyor insan.
Nasıl alıştın?
Şimdi mesela şöyle, tabii eğitimini aldık bunların.
Nasıl eğitimini aldın?
Şimdi
Ay dur ablam, dur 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 ben korkuyorum ama. Bildiğin takımın taklavatında var.
evet.
Bunun eğitimini nereden aldın? Eğitim aldım dedin ya.
Biz bunun eğitimini e, işte bizim firma bizi eğitimine gönderdi, Ankara'ya gönderdi. Biz bunların, tabii bunlar benim kendi e, şeylerim, firmanın verdiği değil. Ee,
Sen bunları buradan başka nerede kullanıyorsun?
vallahi sadece elektrik direklerinde, başka bir yerde değil.
<laughs> Kedi gibi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tırmanmak için ha?
Aynen öyle.
Düğünlerde elektrik takmak için mi aldın bunları?
Onun dışında arızası olan e, komşularımız olur direk tepesinde. Aydınlatması yanmayan, e, abonesinde e, gevşeklik olan.
Aa. Sen elektrikçisin o zaman.
Ben elektrikçiyim. Asıl mesleğim elektrikçilik. Ta, aynen.
Ama yapmıyorsun şu an.
E, Şu an yapmıyorum.
Hmm.
Aynen.
E, köyde elektriğe ihtiyacı olan Mazhar'ı buluyor, öyle mi?
Tabii. Aynen.
Ay ne güzel, çok şaşırdım ama ya gerçekten.
Ya, aynen. Aynen.
Şimdi o kancalar mı buraya takılıyor?
Tabii kancalar burası saplanıyor. Bak bunlar hep kancaların izleri.
Öyle yani.
Peki düştüğün oluyor mu hiç?
Ben bir ara direkt yerde ıslanmış dibi direkle beraber düştüm.
Direkle birlikte düştün ha ablacığım.
Evet, aynen. İş kazası.
Aa, e peki elektrik?
O sıra elektriğimiz kesikti. Ee, zaten bakım onarımdı.
Ay Allah korumuş.
Ya dibi çürümüştü suyun içinde. Ben de telleri boşaltınca direkten beraber düştüm.
Peki elektrik olsaydı ne olacaktı?
Tabii hem düşünce hem çarpılınca tabii ki bayağı bir e, zarar görürdüm.
Ay, peki bir şey oldu mu sana?
Aynen. Oldu.
Ne oldu?
Kolum burkuldu, ayağım burkuldu. Çünkü düşünce hem savurdu beni aynen.
Sert. Ay.
Öyle bir şeyler oldu.
Buna rağmen tırmanmaya devam ediyorsun ha.
Pes etmek yok aynen.
Neden? Hoşuna mı gidiyor?
Hem nasıl söyleyeyim, e, hoş, aynen e, hoşuma gidiyor aynen yani böyle e, yapmak benim aynen öyle bir şey.
Yiğit kahraman hissediyorsun kendini değil mi? Herkes yapamıyor diye. Çocuklar, isimleriniz ne çocuklar? Hadi hep bir ağızdan şöyle yanıma doğru gelin ayol. Siz de dizildiniz ip gibi. Bu çocuklar da halay çekmeye alışkın.
<laughs> Aynen hazır.
Hemen dizili veriyorlar. Heh, gel.
Bu da benim kızım.
Ay maşallah. Gelin bakalım, adı ne?
Mutalip.
Mutalip, sen bu işi yapabilir misin?
Bilmiyorum.
Korkutucu değil mi?
Evet.
Sence?
Bence çok korkunç.
Değil mi? Sen yapabilir misin?
Hayır.
Asla. <laughs> O bir tereddüt etti ama sende yok öyle tereddüt.
Asla yapamam. Yok.
Direkt pes ettin.
Evet.
Değil mi? Elektrik çarpar, Allah korusun vallahi.
Evet.
Peki bunu yapan bir e, abiye ne denir?
Abi.
Tebrik edilir.
Evet.
Bravo denir. Sen yapabilir misin tontişim, gel. Ha?
Yapamam.
Yapamaz mısın? Gel gel, sen de şöyle yanıma gel. Gel. Gel bakalım. Sen de gel. Gel elini ver. Ha. Sen yapabilir misin? Yapabilir misin?
Hayır.
Niye yapamazsın?
Ben küçüğüm.
Çocuklar zaten bunun eğitimini almış Mazhar abiniz. Tabii ki sizler denemeyin. Önce eğitimini almak lazım. Büyüyünce belki hani elektrik işini seçerseniz o zaman yaparsınız. Şimdi sakın denemeyin, tamam mı?
Zaten dayım zaten şey elektrikçi.
Maşallah, senin adı ne?
İsmail.
İsmail. Evet çocuklar, kesinlikle yapmıyoruz, denemiyoruz, tamam mı? İleride eğitimini alırsak, bu işi meslek seçersek o zaman yapıyoruz. O zaman Mazhar abi ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz gerçekten. Bravo Mazhar abiye, vallahi.
Çok iyi bir iş başarıyor.
Değil mi? Tebrik ediyoruz. Bravo. E hadi o zaman lambaları atalım.
Atalım.
Hadi abi, hayırlı olsun.
Kızım.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Gel aşkım, gel gel.
Hadi kızım.
Korkuyor musun babana? Baban için korkuyor musun? Çok mu? Baban yapmazsa ne olacak peki bu işleri kim yapacak?
Biz de yaparız.
Birisi yapar yani. Doğru, çocuk da doğru söylüyor. Birisi yapar. Haydi o zaman seni önce Allah'a, sonra da işine emanet ediyoruz Mazhar.
Evet. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
İşin gücün rast gelsin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Dikkat et ablacığım. Aman gözünü seveyim, ben korktum vallahi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hadi ablam tırman bakalım ne yapacaksın, merak ettim. Ay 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 ay. Dikkat. Çocuklar hadi biz çekilelim bunun altından, ne olur ne olmaz. Hadi çocuklar gidelim biz.
Elinde oya gidiyorum toya, dudağı boyale meşhure hanım. Lambalar direklere, bayrak eve asıldı. Düğünümüz başlıyor. Haydi halaylar çekilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.